Evet, yeniden herkese selamlar, saygılar. <clears throat> Ben Göktuğ Korkmaz. Ee, kanalımın adı Göktuğ Ros. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz kankalar, abiler, ablalar. Şimdi bu videomuzda yumurta toplama. Şimdi bu videomuzda yumurta toplayacağız. Ee, yumurtaları toplayalım. Şu an akşam oldu. Kış ayındayız. Ee, Ekim'in yirmisi bugün. Bugün ayın yirmisi, Ekim ayındayız. Hayvanlar kapalı şekilde duruyor şu anda. Dışarıya bırakmıyoruz. E, havalar birkaç gündür kötü gittiğinden dolayı birazcık da kapalı bu, bu kapalı ortama alıştırmamız lazım. Şimdi ufaktan ben bir toplayayım yumurtalarını. Bakalım kaç adet yumurta olmuş. Ondan sonra konuşacağımızı konuşalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şu an akşam oldu bir de hava da karardı. Kümesimizde hala ışık açık, gece on ikiye kadar yanacak. Şöyle on iki, on dört, on altı. Size şöyle bir yeşil yumurta göstereyim. on altı, on sekiz. Şunların ikisiyle beraber de yirmi. Ee, şu yumurta yeşil yumurta yüksek proteinli. Mavi yumurta ve yeşil yumurta böyle yüksek proteinli oluyor. Şu odaklamasını yapabileceğiz mi acaba? Neyse, bu kadar odaklıyor. Yumurtanın rengi yeşil. Diğeri de pembemsi. yirmi aldık buradan. Dur kızım dur. Şurada üç tane yumurtamız var. Şu iki tanesi krem rengi olan iki tanesi Denizli yumurtası. Yani Denizli'li bir baba horozumuz vardı bizim. Onların çiftleşmesinden yirmi üç. Böyle krem rengi bir yumurta ortaya çıktı. Bunlar her gün yumurtluyorlar. Allah'a şükür. Onların yumurta sayısında sıkıntı yok. yirmi beş. Şu tombalak da burayı yumurtluyor herhalde. Tombalak bir yumurtası var şöyle. yirmi beş. Kümes biraz dar. Ee, yan tarafı açacağız. Yan tarafı açacağız da yarın ya da hava ne zaman durursa o zaman açacağız açıkçası. yirmi beş. Şurada iki tane var. yirmi yedi. Şurada iki tane daha var. yirmi dokuz. Bunlar birazcık pis. Onları suda bırakıyoruz biraz. Yani normal soğuk suda. Ondan sonra kiri çıkınca temizleyip şeye koyuyoruz. Ee, paketlerine koyuyoruz. yirmi dokuz. Burada biraz var. Bunlar şöyle çıkartalım da ışığa doğru. dokuz, şöyle otuz, otuz iki, otuz dört. Sakin. otuz altı. otuz sekiz. Şöyle kırk. Şurada dört tane yumurtamız var. kırk. kırk iki. kırk dört. kırk dört oldu. Yerlerde var mı? Yerlerde yok. Şu follukta da var. Bir tane galiba. Onu da kurtaralım. kırk beş. kırk beş. Şuraya altı da yumurtluyorlardı da normalde. Oraya bir flash tutayım. Şimdi bu ışığın biraz da <coughs> çık kızım orada. Bak yere yatıyor, hemen yere yatıyor. Sevdiriyor kendisi. Parlak olması gerekiyor da e, bunu biraz da parlak yaparsak daha iyi olur ama buraya toplam üç tane ampul takacağım ben. Bir tane onun olduğu yere, bir tane şu tam tepemize, bir tane de şurası açıldıktan sonra yan tarafta e, yani bir buradan buraya kadar bir alan daha var. Orayı da açacağız. Burayı biraz daha genişleteceğiz. Yemlik ve sulukları komple oraya koyacağız. Bir tane de oraya koyacağız. Şimdi şurada yumurtamız vardı galiba. Yol verin bakalım. beş. İki tane de burada var. kırk yedi. Başka var mı? Başka da yok. kırk yedi tane yumurta çıktı toplamda. Ya bu sayı son birkaç gündür havalar bozduğu için düştü. Normalde altmıştan aşağı düşmüyordu. Yani altmıştan yukarısı var, aşağısı yoktu. Ama düne göre biraz daha iyi galiba. Dün kırk beş çıkmıştı, bugün kırk yedi. Düne göre iyi yani. Bu sayı yarın daha da <clears throat> artar. Çünkü tek tip sistem, ışık sistemi, yemlik, suluk sabit kalıyor. Yemi hep yiyorlar, uçtular. Bak iki kişi oradan aşağı uçtu. Bunların derdi ne ben anlamıyorum. Yemi sabit yiyorlar. E, sularını sabit içiyorlar ama sularını sürekli takip etmek gerekiyor. Yetersiz kalıyor bu kadar yemlik falan. Suluk. Orayı açınca çok güzel bir yemlik alanı olacak. Yani yem yeme ve su içme alanı. Biraz da aksırık var hayvanlarda. Şimdi antibiyotik uygularsam yumurta komple gidecek. Daha büyük sıkıntı. O riske giremeyiz. Yani şu ışık sistemine bir alışsınlar. Bir hafta kadar bir süre de alışırlar zaten. Işık sistemine alıştıktan sonra kızım ne oluyor? Ne oluyor? Gel bakayım buraya.
Bu ışık sistemine de alıştıktan sonra hayvanlar artık yumurta sayısı tekrar eski haline döner. altmış yetmiş arası oynar. Yumurtlamayan tavuklarımız da var. Daha alışamadılar onlar kümese. Aksırık da neden oluyor biraz yumurtlamamalarına. Hayvanlarda aksırık var. Aksırıkla uğraşırken haliyle yumurtlayamıyor. Basit bir işlem bu aslında da aksırık işlemi. Yani beş günde halloluyor bu hastalık ama işte beş gün boyunca yumurtayı çöpe atmak zorundasın. O da bize nereden baksan üç yüz üç yüz lira gibi bir kayba sebep oluyor. O yüzden birazcık yumurta stoklamak lazım onun için. Yani bir beş günlüğün yumurta, yumurtasını stoklamak gerekiyor, beş günlük yumurtayı. Yemi de aynı şekilde beş gün bedava yiyecekler çünkü. Bak şu ikisi yumurtlamıyor mesela. Bunlar yumurta çağında ama yumurtlamıyorlar. İbikleri görüyor musun? Şu da yumurtlamıyor mesela bak. Şu da. Bunlar yumurta çağındalar şu anda. Şu da yumurtlamıyor. Şu yerdeki de yumurtlamıyor. Ya bunların çoğu yumurtlamıyor zaten. Ondan dolayı yumurtlamıyorlar. Ama onu da çözeceğiz kısa bir sürede. Birazcık yem ve yumurta stoğu yapalım. Ondan sonra son kez bir antibiyotiği daha çakacağız. Aşılarını da yapacağız. Ondan sonra artık yaza kadar hayvanlara dokunmayız. Kışın da yine yüz yirmi tavuktan, yani yüz yumurta almasak da yetmiş seksen yumurtamızı alırız yani. O da bize yeter. Bugün kırk yedi almış olduk. Yumurtalar burada. Yumurtaları götüreyim. Yıkanacakları e, güzelce bir kaba koyalım. Bir, e, pisliklerini atsınlar. Sonra yıkarız. E, temizlerini de ayırırız. Paketleme işlemlerini yapayım. E, yani yirmi Ekim iki bin yirmide yumurta sayısı kırk yedi. Artık bundan bir hafta sonra mı, iki hafta sonra mı tekrar yumurta toplama yaparız. Ona da bakacağız. Ben yumurta sayılarını e, arttığı zaman tekrar bir zaten yumurta toplama videosu çekerim. O zaman tekrar bir değerlendirme yaparız. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bay bay.